The sad loss of avian life is testament to the awesome power of the sun. Which makes you wonder what else the sun is responsible for.
Merhabalar. Bugünkü videomuzda e, İskorpit balığı nasıl temizlenir e, onu göreceğiz. İskorpit balığının temizlenmesi için ayrı bir video niye çektik onu anlatayım. Öncelikle çok lezzetli bir balık. Temizlendiği zaman hemen hemen hiçbir şey kalmıyor. E, ve temizlenirken e, dikkatli olmanız lazım. Sebebi şu. Şimdi şu sırt kısmına bir bakarsanız bu sırt kısmında böyle e, dikenleri var. Ve dikenler eğer parmağınıza batarsa bu e, sıkıntılı çünkü zehirli bunlar. Doktora bile gitmeniz gerekebilir. Bu birinci e, dikenlerin olduğu yer. Altını çevireceğim bakın. Alt kısmında şurada kuyruğuna yakın yerde de dikenler var. Bu da önemli. Bunu da almamız lazım. Sonra ise kafa kısmında dikenler var. Bakın şuraya dikkatli bakarsanız şurada dikenler var şöyle. Bunlar da parmağınıza batarsa sıkıntı olur, zehirli. Şimdi başlayalım bunu temizlemeye. Ee, öncelikle şöyle yan yatıracağım balığımı. Bu şekilde yan yatıracağım ve şöyle basıyorum. Şu dikkat etmemiz lazım. Bir tane bıçak aldım ve şuraya bir tane kesi atacağım. Kesiyi nereye atacağım? Şu az önce bu dikenlerin dip kısmına şöyle bir kesi atacağım. Bakın. Aşağı doğru o dikenlerin bittiği yere kadar atacağım ben bunu. Şöyle getirdim. Sonra ters çeviriyorum. Yine sırt şey yan yatırıyorum böyle. Ee, aynı şekilde buraya da bir kesi atacağım.
Yes, for three hundred years Craftsmen have tried to discover.
En son kesinin bittiği yere şöyle bir şöyle bitiriyorum kesiyi şuradan. Çünkü elimle yapabilirim bunu ama elimle yapmak istemiyorum. Bir tane pense aldım. Penseyle şuradan tutuyorum ve şöyle yavaşça çekiyorum yukarı doğru. Bakın nasıl geldi. Bu birinci kısımdı. Burayı bitirdik. Ardından altını yapacağım şimdi. Aynı şekilde altını yaparken de e, dikkat etmemiz gereken bazı şey var. Bunun bittiği yere, yani şu, şu dikenlerin bittiği yere buraya e, bıçakla kesmeye başlayacağım. Şuraya falan değil. Çünkü bunun içindeki pislik çıkabilir. Dikkatinizi dağıtır. Şu şuraya şöyle e, keseceğim biraz. Keserken bakın durdum çünkü bıçak bir yere denk geldi böyle. Çünkü orada bir tane kemik var. O kemiği çıkartmam lazım. Ona, ona zarar vermek istemiyorum. Çünkü o kemik şuradan başlıyor içeri doğru gidiyor böyle. Sonra şuraya geldim. Aynı şekilde buraya da bir kesi atıyorum. Şöyle kesiyorum. Şuradan küçük bir şey çıkarttım. Ardından şu iki kısmı, iki tane kestiğim yerin arasına bir kesi atacağım. Şöyle. Ters çevirip aynı şekilde buraya yapacağım böyle. Hı, tamam. Sonra şuradan tuttum gene böyle bakın. Şimdi şöyle. Şunu kırmamam lazım ve kırmadım şu anda. Bu şekilde çıkartmam lazımdı. İkinci kısmı da hallettim. Üçüncü kısım e, kuyruğun kesilmesi olsun. Kuyruğu keserken şu büyük bıçağı kullanacağım. Daha e, Kolay olacağı için. İsterseniz bununla yapabilirsiniz. Ardından kafasını koparmam lazım. Kafayı komple koparacağım arkadaşlar. Şu şu sol, e, solungacın şu, şu altına getirmem lazım bıçağı şöyle. Şu tuttuğum yüzgeçten şöyle kesmeye başlıyorum. Zaten şuradan altına, şunun altına gireceğim birazdan. Böyle kestiğim zaman direkt zaten kendisi hemen girecek içine bıçağın. Bakın hemen giriyor, görüyor musunuz? Böyle hemen buraya kadar kestim. Sonra çevirdim. Aynı şekilde buradan da yapacağım biraz. Şöyle. Şuradan altına şöyle.
Of each tree is just as important. Not one of the fifty pounds that should have made
Hı. Şöyle. Güzelce. Sonra büyük bıçağı aldım. Ee, daha kolay olsun diye. Bakın böyle kesiyorum. Sonra çevireyim böyle. Gene aynı şekilde böyle kesiyorum. Sonra ağzını açıyor, parmağımı soktum şöyle. Geri çıkarttım. <laughs> Diyormuş. Dikkat edin, şurada dikenler var böyle.
dense enough.
Hı. Bunu e, istersek çorba için kullanabiliriz. Birazdan göstereceğim ama ben şimdilik bunu atıyorum. Ardından içinin temizlenmesi lazım. İçini temizlerken de ben, ben kendi yaptığımı söyleyeyim. Şu da zaten gerisinin ne olduğunu bildiğim için buradan bıçakla kesiyorum şöyle. Bakın. Aşağı doğru kesiyorum böyle. Bütün pisliği çıktı. Bunu atacağım. Şu kısım. Şöyle keseyim şimdi. Sonra içindeki şu kırmızı kısmın kesilmesi lazım. Kesiyorum.
Now, imagine you are a tree growing close to a small violin like
Şu kısımları biraz alayım şöyle.
way in June summer, but growing very, very slowly.
Evet. Bundan sonraki kısım şu. Şimdiki sıradaki. Bu derisinin alınması lazım. Derisini de şöyle alacağım. Şöyle herhangi bir yerden tutup şöyle alabilirim elimle veya daha pratik olsun diye şöyle ım, penseyle böyle tutup çekiyorum bakın. Şöyle tutayım hatta. Evet. Süper. Buraya aldım. Şimdi sıra burada. Yine aynı şekilde şuradan birini tutayım şöyle. Evet. Kestim.
To make the world's most
Aldım. Şimdi geriye kaldı şey. Bu, bu, bu şekilde kaldı. Az önceki büyük balıktan bakın ne kadar az bir şey kaldı. Şimdi birazdan daha da az kalacak. Ama emin olun lezzetine değer. Sonra bunu fileto şeklinde çekilecek, çıkaracağım. Şuradan altından şöyle fileto şeklinde çıkaracağım. Şöyle kesiyorum.
Birinci fileto çıktı. Bu birinci fileto şöyle olsun. Kenarlarında eğer e, kılçığı falan kalırsa onları bu şekilde alabilirsiniz. Şöyle kalsın. Şunları daha sonra alırım ben. Sonra şuradan bir tane daha şöyle keseceğim.
Their silk fibers combined together are tougher.
Evet. Bu da ikinci filetoyu çıkarttım. Süper. Fileto yaptıklarımı böyle şuraya koyayım şöyle. Onları e, nasıl yapıldığını, yani nasıl bir yemek yapıldığını bu videoda anlatmayacağım. Ancak şunu söyleyeyim. Şu kısım çorba için kullanılabilir. Zaten bunu şuraya koyacağım. Gördüğünüz gibi. Ve dikkatinizi çektiyse şurada daha küçük olan iskorpitleri ne yaptım? Kafalarını koparmadan ve derilerini yüzmeden yaptım. Küçük olanları ve bu diğer büyüklerini de kemiklerini buraya atıyorum. Çünkü bunlardan çorba yapacağız. Umarım videomuz e, yardımcı olmuştur.